Bir şehir, Bizans'tan beri Avrupa'nın en büyük şehirlerinden. Kime sorsanız, kime söyleseniz bilir. İsmi şiirlere, öykülere, roman gibi hayatlara konu olan bir ömre bedel şehri İstanbul bahsettiğimiz. Peki bu şehirdekilere spor deseniz, hele hele futbol deseniz yer yerinden oynar. Sokaktan geçene bir danışsanız hangi takım diye, biri Fener der, biri Cimbom, belki de Kartal. Ama hepsinin gönlünde yatan ikinci bir isim daha vardır. İstanbulspor. Adını bu büyük metropolden alan spor kulübü aslında ülkemizin en köklü eğitim kurumlarından İstanbul Erkek Lisesi'nin spor kulübüdür. Bu anlamda bir eğitim kurumundan çıkıp birinci lige kadar yükselen İstanbulspor'u 45 dakikalık bir süre içine sığabildiği kadar anlatmaya çalışacağız. Yapılan olağanüstü kongrede hazır bulunan üyelerin tamamını İstanbul liselilerin oluşturduğu görülür. Ve sonunda mevcudun oy birliğiyle alınan kararla 4 Ocak 1926 tarihinde İstanbulspor doğar.
İstanbul.
Israrla üzerinde durduğu sarı siyah renklerin hikayesine de göz atmakta yarar var. Birinci Dünya Savaşı başlayınca İstanbul Erkek Lisesi'nin eli silah tutan öğrencileri de gönüllü olarak cepheye koşarlar. Bu arada Karaköy'deki okul binasının bir bölümü de yaralanan gençlerin tedavileri için hastane haline getirilir. O zamanların adeti üzerine bina hastaneyi simgeleyen sarı renge boyanır. Çanakkale Savaşları'nda ne yazık ki 50'den fazla İstanbul Liseli kanlı mücadelelerde vatanını savunurken şehit düşer. Ard arda gelen kara haberler karşısında bütün okul büyük bir mateme boğulur. Okulun yaslı öğrencileri mukaddes vatanları uğruna canlarını veren İstanbul Liseli arkadaşlarının aziz anılarına saygı işareti olarak okulun pencere çerçevelerini siyaha boyarlar. Siyah çerçeveli sarı bina o acı günlerin bir simgesi olur. Böylelikle sarı siyah renkler liseliler için bir sembol haline, büyük sevginin, arkadaşlığın ve inancın işareti haline gelir. Ve takımın renkleri bu hikayenin gönüllerdeki tartışılmaz yeriyle sarı siyah olarak gözyaşlarıyla yönetim kurulunda kabul edilir. Yıl 1926 idi ve Cumhuriyet kurulalı 3 yıl olmuştu. İstanbulspor, Cumhuriyet döneminin bir eğitim yuvasından doğan ilk spor kulübü oluyordu.
İstanbul 1. Ligi'ne girerken gözlerde küçük fakat gönüllerde büyük bir değişiklik yapar. Parçalı formanın göğsündeki yıldız yerini İstanbul Erkek Lisesi'nin unutulmayan rozetine bırakır. Arma sarı üzerine siyahla işlenir. Ay yıldızımızla eski yazı Elif ve Sin harflerinin kompozisyondan oluşan bu arma tahminen 1915'te okulun son sınıf öğrencilerinden Nejat Bey, yani ünlü heykeltıraş Profesör Doktor Nejat Sirel tarafından çizilmiştir. Yeni harflerin kabulünden sonra ise bu güzel arma eskisine uygun bir biçimde yine okul öğrencilerinden 1003 Orhan Omay tarafından yeni harflere çevrilir. 1929-1930 İstanbul Ligi 6 takım arasında tek devreli olarak oynanır. Sarı siyah formalı takım Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Vefa ve Beykoz gibi yıllanmış, ünlü ve güçlü takımlar arasında Beykoz'u 5 puan geride bırakarak 4. 1930-31'de de 8 takım arasında 5. olur. Başarı grafiği artık hızla yükselmektedir. 1931-32 sezonu İstanbulspor Kulübü'nün şerefli tarihinde bir zaferler yılıdır. O sezonda Galatasaray ile Fenerbahçe maç hasılatı konusunda bir anlaşmazlık yüzünden lige katılmaz. 7. haftanın sonunda Beşiktaş'ın da diğer iki büyük kulübe katılarak ligden çekilmesiyle lig adeta bizim sarı siyahlılara kalıverir. Böylelikle kulübün kaderinde bir değişiklik daha gerçekleşecektir. Defansın iki gözde oyuncusu Samih Duransoy ve Bahriyeli Tevfik'in büyük çabalarıyla ligde kalan 5 takım arasındaki zorlu mücadele sonunda oynadığı 14 maçın 11'ini kazanıp 3'ünü kaybeden ve attığı 28 gole karşılık 13 gol yiyen İstanbulspor takımı 36 puanla İstanbul şampiyonu olur. Büyük bir zaferdir bu. Artık sarı siyahlar bir şampiyondur. İstanbulspor aynı sezonda başarıya doymaz. İkinci büyük zaferini İstanbul Şildi karşılaşmalarında kazanır. 3 Haziran 1932'deki final maçında Vefa Kumkapı'yı Selahattin Almay'ın golleriyle 2-1 yenen sarı siyah formalı takım bu değerli şilde adını gururla yazdırır. İstanbul şampiyonu İstanbulspor aynı yılın Türkiye Şampiyonası maçlarında İstanbul'u temsil etmek hakkını ve şerefini de kazanır. Finalde sarı siyahlı ekibi İzmir şampiyonu Altınordu bekliyordu. Ev sahibi bir takım karşısında Türkiye Şampiyonası finali oynamak hiç de kolay olmayacaktı. 1931-32 Türkiye Futbol Şampiyonası'nın final maçı 21 Ekim 1932 Cuma günü İzmir Alsancak Stadı'nda oynanır. Bu büyük final maçında şampiyonadaki en güzel oyununu çıkaran İstanbulspor takımı güçlü rakibini Nihat, Tevfik ve Selahattin'in golleriyle 3-1 yenerek Türkiye şampiyonluğunu kazanır. Gerçekten bu büyük bir zaferdi. İstanbulspor şerefli tarihinin altın yılını yaşıyordu ve rüya yılı bu büyük şampiyonlukla noktalanmış oluyordu. Rüya gerçekleşmiştir.
İstanbulspor, Türkiye Futbol Şampiyonluğunu İstanbul'a getiren ilk takım olmak gibi büyük bir şerefi de kazanır. Daha önce yapılan iki Türkiye Futbol Şampiyonası'nın ilkinde Beşiktaş Harbiye'ye, ikincisinde de Galatasaray Muhafız Gücü'ne yenilerek elenmiş ve şampiyonadan eli boş dönmüşlerdi. İstanbulspor ise şampiyonanın 3. yılında şeytanın bacağını kırarak bu paye ve şerefi İstanbul'a kazandıran ilk takım olarak İzmir'den dönerken büyük sevgi gösterileriyle karşılanır. Sarı siyah bayraklarla donatılmış motorlara ve sandallara doluşan İstanbullular ve İstanbul Liseliler başta olmak üzere Galata rıhtımında büyük bir kalabalık tarafından coşkun tezahüratla karşılanan İstanbulspor'un şampiyon futbolcuları omuzlar üzerinde taşınırken İstanbul caddeleri o gün şu ünlü sloganla çalkalanır. Ya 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 şaşaşa, sarı siyah çok yaşa.
Eğitim Kurumu'nun 116. yılını kutladık geçen yıl. Bu sene de İstanbulspor'un 75. yılı. Gönül ister ki İstanbulspor'un 116. yılında görmek. Bundan sonra nice 75 yıllara diyorum İstanbulspor için.
Türk spor tarihinin önemli kulüplerinden olan İstanbulspor'un profesyonel futbolda ve İstanbul Erkek Liseliler Eğitim Vakfı'nın maddi ve manevi desteklerini sürdürdüğü 445 sporcusu bulunan amatör branşlardaki başarılarının önümüzdeki yıllarda katlanarak artmasıdır. İstanbulspor'a az veya çok emek vermiş tüm kişi ve kurumlara saygılarımızla.
Geleceğe dönük olarak soruyorsanız İstanbulspor'u, benim akranım, beraber doğduğum İstanbulspor'u, o bebeklikte, çocuklukta büyürken tanıdığım büyük İstanbulspor olarak daima görmeyi diliyorum. Hatta ben belki bir gün kenarda olabilirim ama İstanbulspor, hani ünlü bir deyimle daima Türk sporunda var olsun.